Ve hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün ben ortaklaşa maç yapacağım. Tek başına ilerleyeceğim ama yanıma bir tane adam gelir. Tek başımıza ilerleyebiliyoruz arkadaşlar. Ben bir kere tek başıma ilerledim. Yanıma bir tane adam geldi ama bot değildi arkadaşlar. Yani bir arkadaşım oynuyorsa hayır, hiçbiri oynamıyor. Şimdi arkadaşlar maça gideceğim. Liderlik moduna kaydoldum. Kendi başıma ilerliyorum. Ve arkadaşlar bakın yanıma bir adam geldi. Lan nasıl bu adam lider? Abi oyun ya. Lider bendim. Oyun deli. Ve arkadaşlar işte oyuncular. Oo, adamda iyi oyuncular var lan. Uf, benim Bebeto'mu vermiş lan, yes. Oğlum bari Vinicius'unu da ver ya. Adam lider e-futbol yüzünden. Biliyorum lan. Allah Allah. Oo, forvetler çok iyi. Oğlum deli misin? Birisine sağ açık, birisine sol açık yap ya. Bu adam deli. Ben o arada adamın takımına bakayım. Lan! Oğlum kolektif gücümüz aynı. <clears throat> Bakalım en güçlü oyuncu kimde? Bizde. Bizde yüz altılık var çünkü. La adamda da yüz altılık var. Oğlum nasıl yüz beş Cannavaro? Ve arkadaşlar girdi. Oy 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 oy. Ve arkadaşlar bakalım ne olacak durum. <clears throat> İki adamla benim kolektif gücüm, yani ben benim yanımdaki adamla diğer adamların kolektif gücü <clears throat> üç bin yüz elli dört ikimizin de.
Yakagon sıfır. Hadi oyun, emojiler yerinden çık. Diego Forlan mı? Hadi Yakagon bir. Ya Yakagon bir sen ne biçim oynuyorsun ya? Heh, neyse ki güzel uzaklaştırdı. Az kalsın şu Yakagon bir yüzünden gol yiyecektik. Oh lan, çok iyi bir plaseydi. Güzel bir plase denedik arkadaşlar. Ama yine de gol olmadı. Bir de Sonakata. Haydi Yakagon bir. Ah lan. Uf, helal lan Yakagon. Haydi. Neymar orta. Hayır ya. Nasıl kaçırdım? Hadi ya. Nasıl kaçırdım ben onu ya? Abi ya. Of ya. Kaçırdığım gole bakın arkadaşlar. Hayır kaleci. Bu arada bu kaleci kim lan? Hayır. Hayır hayır. Ya aynen adam oradan gol atacağını sanma. Ya kaleci çıkma. Çıkma ya. Tamam lan, sen çıkarıyorsan ben de çıkarırım. Nuno Mendes. Hadi lan. Yakagon bir. Yakagon'dan pas David Beckham, haydi. Nuno Mendes. Mendes'ten orta. Abi ya adam kendi kalecisine kafayla pas verdi. Helal Yakagon bir. Haydi çok güzel. Abi ya orada bomboştum, görmüyor musun? Aa galiba orada offside'daydım, doğru la. Hadi ah lan bebekto. Bebekto. Yani bebeto. Oğlum keşke.
Hayır. Kaleci. Helal lan kale. Yakagon bir pas gel. Ya Yakagon bir oğlum, orada Nuno Mendes vardı ya. Hayır. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Bakalım ikinci yarıda durum ne olacak? Yakagon daha, daha çok. Oha lan, bir anda üç no üç. Herkes hazır oldu. Ya arkadaşlar şimdi bakalım durum ne olacak. Şimdi Diego Forlan. Forlan kaleci. Şimdi Yakagon bir uzaklaştırdı. Şimdi Yakagon bir. Yakagon bir. Ah lan, yanlışlıkla şut denedim ya. Abi pas verecektim, şut denedim ya. Ya mal! Ya mal ya! Senin yüzünden gol yedik. Boş boş kaleciye pas veriyor ya. Bu Yakagon bir dünyanın en kötü oynayanı. Atamayacaksın lan gol. Atamayacaksın. Yüzde sıfır atma ihtimalin var lan zaten senin. Ya Yakagon bir ya. Boş boş şut deniyorsun ya. Bebesin lan, oynamayı bilmiyorsun lan, botsun. Bot. Keşke lider ben olsaydım. Daha iyi oynardık. Adam iğrenç bir lider. Hiçbir şey boş yapamıyor adam. Hadi. Ya abi adamlara bak ya, rakibe. Ne kadar iyi oynuyor. Ya uzaklaştırıyor. Anca uzaklaştırırsınız lan.
Abi niye saçma sapan pas veriyor ya? Yakagon bir. İnternet kasma. Hadi. Hadi Yakagon bir at. Ya Yakagon bir ya. Hadi. Hadi Bebeto. Bebeto. Ya abi keşke dün vurmasaydım ya. Mal da oradan bot gibi şut çekiyor. Nasıl ya? Gibi işe bak ya. Keşke bize pas verselerdi lan. Haydi Yakagon bir bunu at bari. Ya mal Yakagon bir ya. Niye pas veriyorsun ya? Senin gibi oynayanın da var ya harbiden. Of ya. Abi ya. Tamam lan sen şut çekiyorsun, ben de böyle boş şut çekerim. Abi ya biz yüzde yüz ihtimal yenildik. Net abi yenildik. Uzatmalar da yok. Hiçbir şey yok. Yakagon yüzünden işte. Oynamayı bilmeyen adam yüzünden. Ya şu Foden da bir oynamayı bilmiyor ya. Bu adam var ya harbiden oynamayı bilmiyor ha. Haydi bir son dakika golü atalım. Haydi Diego Forlan. Haydi. Ve gol. Gol be. Yes lan. Oy. Diego Forlan. Son dakika atıyoruz. Diego Forlan. Adamın dibi Forlan lan. Helal fo Forlan. Oğlum adam kalecisini çıkarttı lan. Hadi çıkartmasaydı belki gol yemezdi. Abi ya tam atak yapacak, yapacakken neden bitiriyorsun ya? Ve arkadaşlar bugün berabere kaldık adamla. Ve görüşürüz. Görüşürüz. İnşallah belki, belki uzatmalar vardır, yok. Bye bye.